E S L Türkiye YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Pro League özel programıyla karşınızdayız. Bu programda nelerden bahsedeceğiz? Turnuvanın kazananlarını ve kaybedenlerini irdeleyeceğiz ilk önce. Bunun ardından turnuvada kırılan rekorlar var. Turnuvada ortaya çıkan ilginç istatistikler var. Turnuvanın altında yatan hikayeler ve sonlara doğru da birazcık E S L One Köln'e bir parantez açacağız. Hemen ilk konumuzla başlayalım. Bu sene finaller Fransa'da düzenlendi ve finali kazanansa Team Liquid oldu. Ev sahibi ekiplerden G iki finallere kadar yükselip kendi seyircisini memnun ederken yarı finallerde yine büyük başarı gösteren takımlardan e, MOUZ ve N R G'den söz edilebilir. İki takım da aslında yine bu turnuvanın kazananları arasında bahsedilebilir. Bunun yanında kaybeden tarafta Astralis'i gösterebiliriz. Çeyrek finalde Liquid'e elenmişlerdi. Ağır bir mağlubiyet aldılar bazı haritalarda ve yine sıralamada çok yukarı çıkamayan North ve Fnatic de bence hayal kırıklığı yarattı. Fnatic bu sene içerisinde bazı turnuvalarda başarı gösterirken, sıralamalarda iyi sonuçlar elde ederken son zamanlarda biraz istikrarsızlık yaşıyor. Birazcık düşüş yaşıyor. İsveç belki Counter, İsveç Counter-Strike'ının en büyük sıkıntılarından bir tanesi uzun zamandır bu ve belli ki bu sıkıntı henüz aşılamamış. Diğer yandan North, Valde'nin oyun içi liderliğiyle birlikte bir çıkış yakalamıştı, hatırlayacaksınız. Son turnuvalarda çeyrek final ve yarı final başarıları göstermişlerdi. Ama bu kez onlar da playoff'lara katılamadılar. Turnuvanın şampiyonunu ilk eşleşmede mağlup etmeyi başarmışlardı. Ama sonrasında sırasıyla FaZe ve M I B R'a Best of three serilerinde mağlup olup turnuvanın dışında kaldılar. Turnuvanın kazananlarına parantez açacağız. Ama ilk önce şampiyondan başlamak lazım. Team Liquid turnuvanın şampiyonu oldu ve birçok soru gün yüzüne çıktı. Bazı sorularsa cevaplanmış oldu. Cevaplanan soru hangisi? C S G O'nun en iyi takımı şu an kim? Bu sorunun yanıtı EliGE'in de röportajında söylediği gibi artık kesinlikle Liquid. Çıktıkları son altı turnuvanın beşinde final oynadılar ve bunlardan üçünü kazanmayı bildiler. Bu turnuvayı kazanarak aynı zamanda Intel Grand Slam serisinde turnuva sayısını üçe yükselttiler. Eğer bir şampiyonluk daha yaşarlarsa bir milyon dolarlık büyük ödülün sahibi olup Intel Grand Slam'in ikinci sezonu şampiyonu olacaklar. C S G O'nun en iyi takımı kim sorusu cevaplanmış olabilir. Ama gün yüzüne çıkan sorulardan bir tanesi de şu. Liquid'in çağını mı yaşıyoruz? Biliyorsunuz daha önce N I P, Fnatic ve Astralis gibi takımlar o kadar uzun süreler hükmetmişti ki sahnelere, gerçekten kendi çağlarını oluşturmuşlardı ve bunlardan sık sık bahsetmişti. Artık Liquid'in çağında mıyız? Onların domine ettiği zamanları mı yaşıyoruz? Bu soru için biraz erken olabilir. Çünkü Liquid'in başarıları iki bin on sekiz yılının son, sonrasında ortaya çıkmaya başlıyor. iki bin on dokuz yılındaki Major'da onlar kazanmadılar. Ama iyi bir gidişat içerisindeler. Son altı ayda dediğim gibi beş tane büyük finale çıkıp bunların üçünü kazanmak kolay bir başarı değil. Aynı zamanda Astralis'in düşüş yaşaması da onların daha da başarılı olmasını sağladı. Bu bir gerçek ve şurayı irdelemek istiyorum. Liquid takımı Buralara nasıl geldi? Aslında en çok irdelemek istediğim nokta bu. iki bin on beş yılında temelleri atılan bir kadrodan bahsediyoruz. Ve şuraya kadar gitmek lazım. Simple'lı günlere kadar. Simple Kuzey Amerika'ya transfer oldu. Kuzey Amerika C S G O'sunu diriltti aslında Simple oraya transfer olarak. Çünkü Simple'la birlikte yakalanılan iki tane büyük başarı var. Bunlardan bir tanesi Major'da oynanılan yarı final ve sonraki Major'da oynadıkları final. İkisi de Kuzey Amerika'nın en büyük başarıları. Simple'la birlikte bu başarılara erişmişlerdi ve o başarıdaki pay daha çok Simple'ın olmuş. Ama birazcık fazla pay verdi sanki insanlar Simple'a. Çünkü o kadroda Elige gibi, Nitro gibi önemli isimler de vardı. Bugün bu oyuncuların önemini çok daha iyi kavrayabiliyoruz. Elige E S L Pro League'in dokuzuncu sezon finalinin M V P'si oldu. Aynı zamanda onun kariyerinin ilk M V P ödülü. Sonrasında takım değişti. Birçok iyi transfer yapıldı. O transferlerden en başarılıları Neff ve Twist transferi diyebiliriz. İkisi de olağanüstü yetenekli oyuncular. Neff geçtiğimiz sene en iyi altıncı oyuncu seçilmişti yanılmıyorsam. Her konuda başarılı. A W P kullanabiliyor, pistolü çok iyi, rifle'ı çok iyi, mükemmel bir aim'e sahip, tam bir süperstar. Diğer yandan Twist'e geliyoruz. Çok smooth bir aim'e sahip ve aynı zamanda dünyanın en iyi defansif oyuncularından bir tanesi. Bu takımın diğer takımlardan farkını zaten bu şekilde ortaya koyabiliriz. Barındırdığı oyuncular çok çok yetenekli oyuncular. Ve bu takım bu kadar büyük yeteneklerle geçtiğimiz sene çok büyük tecrübeler edindi. iki bin on sekizde altı tane büyük offline turnuva finaline çıktılar. Ve bu finallerin hepsini, büyük çoğunluğunu aslında Astralis'e kaybettiler. Astralis'i bir türlü yenemeyen bir kadrodan bahsediyoruz. Ama Liquid takımı buradan büyük dersler çıkardı. Ve bu çıkarılan dersler bence bugün sonuca yansımış gibi duruyor. Son altı, altı ayda Astralis'in gerileme dönemlerinde onlar kendilerini ön plana atmayı başardılar. Finallerde kazanamayan bir takımdan artık finallerin galipleri haline geldiler. Çünkü son altı ayda beş tane büyük offline turnuva finali oynuyorsunuz ve üçünü kazanıyorsunuz. Aynı zamanda o üç turnuva da Grand Slam turnuvası. Yani gerçekten C S G O'nun en büyük turnuvaları. Hatırlayacaksınız son olarak Stewie'yi kadroya kattılar. Taco kadrodan çıkmıştı. Bu değişiklik Liquid'e yarar mı, yaramaz mı? İnsanlar bunu tartışıyordu iki bin on dokuza girerken. Ama şu süreçte Astralis'in de gerilemesiyle birlikte Stewie transferi sanki biraz nokta atışı olmuş gibi. Çünkü her maçta her oyuncu belki iyi oynamıyorlar. Ama mutlaka iyi oynayan birileri oluyor. Bu turnuvada Elige iyi oynadı. Öncesinde Neff iyi oynuyordu. Zaman zaman Stewie ortaya çıkıp kimsenin beklemediği hareketler yapabiliyor ki takım içerisindeki kimyaya baktığımız zaman herkes Stewie'nin oyunundan ve takıma olan tutumundan çok memnun. Diğer yandan başarının sırlarından bir tanesi de Nitro. Çok önemli bir I G L. Üzerine koyarak devam ediyor ve bence takım arkadaşlarına da büyük güven veriyor Nitro. Aslında birçok faktörden daha bahsedilebilir ama eğer Liquid'in çağını yaşayacaksak Liquid'in hala başarması gerekenler var. Önümüzdeki E S L One Köln turnuvası onlar adına kazanılması gereken bir turnuva ve özellikle hedefleri Berlin Major'ı olmalı. Berlin Major'da kazanıldığı vak-, e, takdirde zannediyorum kimse Liquid ekibinin önünü alamayacak.
Turnuvanın kazananı Liquid ama finalde G iki'yi yendiler. Yani Liquid ne kadar başarılıysa bu turnuvada aslında G iki'nin de o kadar başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü turnuva başında beklentiler evet Team Liquid'in şampiyon olması yönündeydi. Ama kimse G iki'nin bu turnuvada final oynayacağını herhalde çok yüksek bir beklenti olarak görmüyordu ve finale kadar çıktılar. Çok da güzel performanslarla buralara kadar geldiler. Final gerçekten çok çok keyifliydi. İki harita uzatmalara gitti ve G iki'nin talihsizliği şu ki uzatmalara giden iki haritayı da onlar kaybettiler. Yani çok daha farklı bir sonuç da çıkabilirdi bu turnuvada. G iki'nin da şampiyon olduğunu görebilirdik. Özellikle bu şampiyonlukta tabii en büyük pay sahipleri kimler olurdu? E zannediyorum e, G iki şampiyon olsaydı hem turnuvanın M V P'si kennyS seçilirdi e, hem de ona en yardımcı olan oyuncular arasında da Shox gösterilirdi. E, kennyS bir süredir iyi oynamaya başlamıştı zaten. Aslında bu turnuvada en dikkat çeken oyuncu G iki için bence Shox. E, bu takımın kaptanlığını yapıyor. Bence çok büyük bir sorumluluğu var. Ama çok uzun zamandır o bireysel performanslarıyla konuşulan Shox sanki ortada yoktu. Ve özellikle finalin Inferno serisinde çok çok iyi işlere imza attı. Bence çok değerli bir oyuncu C S G O açısından. C S G O'nun en büyük isimlerinden bir tanesi. Uzun zamandır yaşadığı suskunluğu bozması da büyük mutluluk verici. Diğer yandan yeni transferlere bakalım. AmaNEk koçlarının verdiği röportaja baktığımız zaman Shox'a çok fazla yardımcı olduğundan bahsediliyor. Takımı yönlendirme konusunda, map vetolarında, harita piklerinde AmaNEk'in bu takımın beyinlerinden bir tanesi olduğunu insanlar söyleyebiliyorlar rahatlıkla. Oyun içerisinde yine JaCkz'in çok fazla öne çıktığını söyleyebiliriz. Lucky'nin de birazcık kendisini daha fazla oyuna verebilmesi bence G iki'nin daha iyi olmasını sağlayacaktır. Önemli bir çıkış Fransız sahnesi için çünkü biliyorsunuz Vitality artık yavaş yavaş zirveye oynayan takımlardan bir tanesi olma yolunda ilerliyorken G iki onların biraz gerisinde kalmıştı ve oynadıkları bu final onları da tekrar zirve yarışına sokacaktır. Bence büyük bir motivasyon kaynağı olacak. Finalistlerden bahsettik. Gelelim yarı finalistlere. Onlardan bir tanesi MOUZ. Orada temsilcimiz Woxic de var. Aslında bizi gururlandırdığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yarı finalde Nuke haritasında inanılmaz bir performans ortaya koydu. Aynı zamanda Woxic'in kariyerindeki büyük turnuvalarda oynadığı ilk yarı final eşleşmesiydi bu. Gerçekten büyük bir başarıya imza attı. Nuke haritasındaki pozisyonları hatırlayın. Dünyanın şu andaki en iyi takımına karşı aslında karşı konulamaz bir performans gösterdi fakat bir takım arkadaşından yeterli desteği alamadığı için o maçı maalesef Woxic kaybetmiş oldu. Fakat özellikle sosyal medyada herkesin o maç, maçın ardından Woxic'in nasıl tebrik ettiğini, özellikle aldığı bir clutch var ki Nuke haritasının B side'ında inanılması çok çok güç. O pozisyondan herhalde Woxic'in ne kadar kararlı olduğundan rahatlıkla bahsedebiliriz. Bence önemli bir duruş sergiledi o maçta. Kariyerinin en iyi maçlarından bir tanesiydi şüphesiz. Bizi gururlandırdığından söz edebiliriz. Peki genel olarak MOUZ'u değerlendirirsek neler söylemek gerek? Bence hala yeni bir takım MOUZ. Yani kurulalı çok fazla bir süre geçmedi.
Birkaç oy oldu ve oyuncular da bundan bahsediyorlar. Ama ortada bir gariplik var. Yani MOUZ çok yeni bir takım ama onlardan çok fazla beklenti var. Özellikle bu turnuvada e, favori takımlardan bir tanesi yine MOUZ olarak gösterilmişti ve oyuncular şaşırmıştı. Yani biz çok yeni bir takımız fakat insanlar bizi favori gösteriyor. Burada biraz e, çelişki olduğundan söz ediyordu oyuncular. Özellikle Karrigan ve ropz. E, fakat bu beklentiyi oluşturanın da yine MOUZ olduğunu söylemek lazım. Neden? Çünkü çıktıkları maçlarda iyi oynuyorlar. Oyuncular bireysel olarak gayet formda gözüküyor. Kim bunlar? ropz. E, takımın en eski üyelerinden bir tanesi. Chris ile birlikte hatırlıyorsunuz e, takım bozulduğunda o da takımda kalmayı tercih etmişti. Ve bence bu takımın yıldızı konumunda. Çok çok da iyi bir turnuva performansı ortaya koymuştu. Belki yarı finalde çok iyi bir maç çıkarmadı ropz. Ama herhalde kameralar ne zaman ropz'u gösterse kötü oyunlarından sonra ne kadar hayal kırıklığına uğradığını rahatlıkla yüzünden okuyabiliyoruz. Bence bu hayal kırıklığı bile bu takımın profilini, bu takımın karakterini belirleyecektir. ropz her zaman kazanmayı isteyen bir oyuncu ve ne kadar kazanmak istediğini de rahatlıkla görebiliyoruz. Oynayan iyi oyunculardan bir tanesi Chris J. Chris J çok ilginç. MOUZ'un kurulduğu günden beri neredeyse C S G O'da neredeyse MOUZ'da oynuyor sürekli bir şekilde. Fakat zaman geçtikçe, o yaşlandıkça performansı da bir şekilde artıyor ve tecrübenin onun üzerinde ne kadar etkili olduğunu da görebiliyoruz. Bunun yanında yeni transferlerden Frozen belki daha fazla potansiyeli var. Açığa çıkabilecek çok daha fazla potansiyeli var. Ama en azından gelişim sürecini iyi geçirdiğinden bahsedebiliriz Frozen'ın. E, Karrigan'a geliyoruz. E, zannediyorum cicim ayında Karrigan e, hiç beklenmedik bireysel performanslar ortaya koyabiliyor. İnsanları şaşırtabiliyor. Özellikle e, FaZe karşılaşmasında olduğu gibi. E, yalnız biraz Karrigan'ı yorumlamak için erken. Biliyorsunuz o takımın beyni. Hani Karrigan'ı daha çok bireysel performansıyla değil de takımı nasıl yönettiğiyle yorumlamak gerekir. Ama çok da fazla öyle büyük turnuva geçirmediler. E, çok da fazla büyük maç oynamadılar. O yüzden Karrigan'ın sınavının hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Gelelim Woxic'e. Belki bireysel açıdan Hellraisers'taki kadar bu kadroda dominant bir oyuncu değil. Belki adından en çok söz ettiren oyuncu da değil. Ama şunu unutmayalım. Özgür bir A W P oyuncusu ve sürekli ön planda olacak. A W P oyuncuları oyunun e, çıkmaza girdiği anda kendisini göstermesi gereken oyuncular. Woxic kesinlikle sorumluluk almayı reddetmeyen bir oyuncu ki hatırlayacaksınız Liquid'e karşı oyun haritasında hani iş artık çıkmaza düştüğünde, yapacak hiçbir şey kalmadığında çıkıp tek başına oynamasını bilen bir oyuncu. Ve bence o maç Özgür'e çok şey kattı. Woxic'e çok şey kattı. Büyük takımlara karşı artık oyunlarında çok daha özgüvenli bir Woxic kesinlikle izleyeceğiz. Onun kariyerinin, hedeflerinin ne kadar yüksek olduğunu biliyoruz ve o yolda bence iyi ilerliyor. Gelelim Astralis'e. Bir düşüş yaşıyorlar. Kötü bir süreç yaşıyorlar daha doğrusu. Artık dünyanın en iyi takımı değiller. Peki Astralis tekrar toparlanabilir mi? Önceki örneklere bakalım. N I P zirveden düştüğü an geri toparlanabildi mi? Buna bakalım. Hayır. Evet, ufak tefek başarılar elde etti sonrasında ama kesinlikle o gücüne, o eski gücüne tam anlamıyla ulaşamadı. Fnatic zirveden düştüğü zaman Geri toparlayabildi mi? Onların da başarıları var hala. Ama yine onlar için de şunu söyleyebiliriz. O eski e, kudretli güçlerine bence ulaşamadılar. M I B R için aynı şeyi söyleyebiliriz. İşte eski, eski S K kadrosu çok büyük başarılar elde ettiler. Ama o zamanki performanslarına bugün hala ulaşabilmiş değiller. Astralis için aynı şey olacak mı? Açıkçası Astralis'in de bu süreci yaşadığını, çok benzer olduğunu görebiliyoruz. Zirveden düştüler ve geri toparlanmaya çalışıyorlar. Astralis birazcık daha farklıydı diğerlerinden. Çünkü çok önemli bir takım oyununa sahipti Astralis. Çok önemli bir kimyaya sahipti. Kimsenin bu oyuna yaklaşmadığı kadar profesyonel bir şekilde bu oyuna yaklaştılar ve bu şekilde verim aldılar. Ama son dönemde yapılan planlamalar pek de yerinde gibi durmuyor. Çok büyük turnuvaları sürekli es geçiyorlar ve bunun sıkıntısını yaşıyorlar. Şöyle belirtelim. iki bin on dokuz senesinin içerisindeyiz. yedi ay geride kaldı ve çıktıkları offline turnuva, büyük turnuva sayısı Astralis'in sadece altı. Peki geçtiğimiz sene Astralis toplamda kaç tane büyük offline turnuvaya çıkmıştı? Sayıya bakıyoruz, on yedi. Arada çok büyük bir fark var ama o rakama ulaşabilmeleri çok zor gözüküyor. Astralis en son turnuvasını üç ay önce kazandı. Blast Pro turnuvasıydı bir tane, hatırlıyorsunuz. Magisk'in röportajı var ve orada çok değerli şeyler söylemiş Magisk. Konular şu. Çok fazla offline maç oynamadık, çok fazla resmi maça çıkmadık ve kendi hatalarımızı rahat rahat göremedik. Evet, antrenmanlar her zaman önemlidir. Geçtiğimiz sene de çok fazla antrenmana çıkmıştık ve birçok büyük turnuvayı ertelemiştik. Ama burada yaşadığımız en büyük sorun oynadığımız resmi maçların çok az olması. Ama şundan da bahsediyor Magisk. Evet, iyi bir dönem geçirmiyoruz. Bireysel olarak kendimizi özgüvenli hissetmiyoruz eskisi gibi. Fakat şu var. Liquid'e yenildik ama Liquid'e yenilirken en kötü günümüzde onlara nasıl sıkıntı çıkardığımız ortada. Eğer kendimizi biraz toparlayabilirsek, en kötü halimiz bizim buysa biz tekrar eski gücümüze kavuşabiliriz diyor Magisk. İlerleyen süreçte Astralis'in tekrar toparlanıp toparlanamayacağını göreceğiz. Ama dediğimiz gibi üç tane büyük takımdan örnek verdim. Eski güçlerine ulaşmaları hiç mümkün olmadı. Eğer Astralis bunu yapabilirse bu bir ilk olacak. Yani zirveden hem düşüp hem de tekrar aynı potansiyeli ortaya koymak hiçbir zaman mümkün olmadı. Acaba Astralis başarabilecek mi? Pro League geride kaldı ama Pro League turnuvasında altında yatan çok büyük hikayeler var ve insanları heyecanlandıran birçok olay oldu. Biz bunları derledik sizler için ve bunlardan bahsedeceğiz. Flick'lerin efendisi geri döndü. Özellikle DreamHack Dallas turnuvasında kennyS çok iyi bir performans ortaya koymuştu. Ama bu turnuvada gördük ki o performansın da üstüne hala çıkabiliyormuş ve turnuvada gösterdiği çok önemli performanslar var ve izlemesi çok keyifli bazı flickler var. O flickleri ekranlarınıza getiriyoruz şimdi.
Gerçekleştirdi artık. FaZe'in de buradan başka döneceği herhangi bir yer yok.
Evet. Yavaş yavaş giriyorlar A side'a doğru. Şimdi kennyS flash peek yaptı.
Of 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 of.
Harika killer geliyor Kenny'den.
Aman aman.
Üçledi Kenny Amanek'in hareketlerinden. Olofmeister onu kolaylıkla düşürdü. Kenny de site'da Neo'yu avlamak için arayışa çıktı.
Yalnız Neo hala tek başına Elevator'dan gelen.
Oh!
O nasıl bir...
<laughs> Reaksiyon şov! Flickler Filiklerin efendisi.
Bir smoke düzeltiyorum. Bir smoke, bir yanıcı.
Oy oy oy.
Burada o- ondan böyle bir reaksiyon verdim.
<laughs>
Hani e, X-ray'den flick attığını gördüm.
Pro League son dönemlerin en renkli ve en çekişmeli turnuvalarından bir tanesine ev sahipliği yaptı. Bu turnuvada hiç görmediğimiz kadar B M, Trash Talk ve atışma gördük. Ve bunların başrollerinde ise genelde Stewie vardı. Özellikle sosyal medyada Karrigan'la e, birlikte girdiği tartışma, tartışmada Boston Major'ından söz etmesi biraz ağır kaçmıştı belki Karrigan'a karşı. Ama en renklisi ise herhalde Coldzera'yı bıçakla öldürdükten sonra verdiği tepki.
Him and Stewie both, in fact.
Yeah, that is.
Turnuvanın en iyi hareketlerine hangi hareketler dahil olacak bilmiyorum. Ama en garip hareket dediğimiz zaman herhalde herkesin aklına aynı pozisyon geliyor. Karrigan'ın Nuke haritasında erken vakitte yaptığı push. Kulübeden çıkıp çatıya, ardından siloya kadar ulaşabiliyor Karrigan. Fakat hiçbir yeri kontrol etmediği için bu push hiçbir işe yaramamış oluyor.
Oh my god.
Overtime and Karrigan.
Karrigan's had enough. No, no, don't. Don't you do this.
What's this? What is this?
Don't you dare.
They're gonna be lining up smokes.
Don't you dare do this, Karrigan.
They're gonna be lining up smokes. They're none the wiser. He's surely making noise. He's not.
What's he up to?
Where, where are you off to? Bro, it's not warm-up. This is overtime.
This is live!
And from behind, Twist sees him. Karrigan, I'm not sure.
That's insane. I have never...
Aslında MOUZ'u yorumlarken de Woxic'ten biraz bahsetmiştim. Ama Woxic'in Nuke haritasında aldığı bir clutch var ki gerçekten inanılması çok güç bir clutch. Olay sırasında şu tweet atmıştım. Pozisyona Woxic'ten başka kimse muhtemelen inanmadı. O kadar zor bir clutch. O clutch'ı tekrar izlemek lazım ve o clutch'a gelen tepkilere de şöyle bir göz atalım.
It's a low H P. It has to come in right now, though. Chris J has the frag.
He's got another one.
It's going to be Woxic. They have a chance here.
What's he doing?
They could actually do it.
He's... Chris J's jumping. It could be a problem. Elige stabilizes. Surely not another one.
Oh!
Woxic's an animal. He does not want to lose. thirty-two frags as he gets a smoke onto the bomb. Where is he? Nitro's gonna have to try and stop this bomb. He faked it. Woxic from behind. He misses the nose, goes down to the P two fifty. Times a problem. He's Oscar on the bomb. He has the kit. Nitro's gonna spray. He's gonna He's gonna miss.
No, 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 no! Oh, he's done it!
And Woxic with a flash underneath.
Oh!
They will not go down. Mousesports have another chance.
C S G O Katedrali'ne geri dönüyor. E S L One Köln ayın ikisinde, Temmuz ayının ikisinde başlayacak ve yedisinde sona erecek. Gözlerimiz özellikle Woxic ve Xantares'in üzerinde olacak. Hem Big Clan hem de MOUZ bu turnuvada mücadele etme fırsatı bulacak. Köln öncesinde transfer yapan birçok takım var ve bu takımlar yeni transferleriyle ilk maçlarını burada yapacaklar. N I P Plopski ile bu turnuvada oynayacak. Deniz'i kadrodan çıkarmışlardı. N R G Daps'le birlikte son turnuvasına Pro League'de çıktı. Şimdi Stanislav'ın oyuncu liderliğinde kendilerini gösterecekler. M I B R Pro League devam ederken Lucas'ı kadroya kattı ve Felps'i kadrodan çıkardı. Yine Köln'de ilk maçlarını oynayacaklar Lucas'la. Tabii en çok merak edilenlerden bir tanesi de Navi uzun süredir büyük turnuvalarda yok. Boomluch transferi yapılmıştı. Edward, Edward kadrodan ayrılmıştı. Onlar nasıl bir hazırlık süreci geçirdiler? En büyük merak edilen konulardan bir tanesi de zannediyorum bu. Bütün bunların yanında şu detayı da hepinize aktarayım. Şu ana kadar evet, Liquid C S G O'nun en iyi takımı gösterdiği performansta. Fakat bir tane takımı henüz Best of bir'de yenemediler. Vitality'yi. Vitality ile belki de E S L One Köln'de karşılaşacaklar ve ortaya nasıl bir sonuç çıkacak? Hepimizin merak ettiği noktalardan bir tanesi de bu. Pro League özel programının şimdilik sonuna geldik. Bugün Pro League'de kimler başarılı oldu, kimler başarısız oldu? Bunları irdeledik. Elimizden geldiğince Pro League'deki özel anları, hikayeleri sizlere aktarmaya çalıştık. Önümüzdeki içeriklerde eğer içerik önerileriniz varsa bu videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar. Kapanışta Shox'un o dahiyane muazzam, e, motivasyon konuşmasıyla sizlere elveda edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Faites pas attention à ça. Juste, soyez directement dans la game, go crier, go s'enflammer, ok, comme hier, la même rage. Et les gars, s'il y a un pote qui se tape, tout de suite on va l'aider, ok? Faut que ça soit énergétique. Il y a, il y a un mouvement sur une zone, tout de suite on fait un truc, on va aider un pote, on, ça flash, ça smoke, ça ci, ça, ça, ok? Ça bouge, il y a de la vie, on joue à C S, on joue ensemble, on joue en team play. S'il y a un pote qui se tape, on va l'aider et nique sa mère. Si le mec en face il fait trois kills, il fait action vidéo, il va il fera une action vidéo, on s'en bat les couilles. Mais c'est comme à la guerre, ok? On est entre nous, on est dans la même merde, on est les cinq doigts d'une main et il faut qu'on le ressente in game, ok les gars?
Ça roule ma poule.